Efendim anne. İyi anne, arabaya doğru gidiyorsun, ne yapıyorsun? Arabaya doğru gidiyor, ne yapıyorsun? Arabaya doğru, arabaya. Geleceğiz biz, arabaya doğru gidiyorsun. Tamam, hadi. Var ufak tefek bir şey. Anne kapatacağım şimdi, tam şey saat şey yerindeyiz böyle balığı, tamam. Hadi görüşürüz.
Öğrenemedim daha yüzmeyi.
Öğrendi öğrendi.
<laughs>
Yavaş yavaş şöyle yavaş yavaş. Seninkilerin ikisi bir geliyor bak. Bunun kancası çok açık yerde herhalde balık o yüzden gelmiyor.
Hı? Yok la böyle ne?
Alakası yok değil mi?
Yok ben biz dünyanın balıklarını tuttuk onlarla. Tamamen nasip ve şans işi diyoruz abi biz buna.
Oo, tam sazlıkların dibine girdik Arif'la.
Gerek mi?
Dün bir grupta 60 bin lira pideci maaş dolgun yazmış biliyor musun?
He.
Ondan sonra biri de demiş ki öyle dolgunu demiş. Amına koyayım demiş. Öyle dolgun mu olur demiş. 2000 liraya pideci mi kaldı demiş. <laughs> Ulan yavşak çalışmıyorsan çalışma öyle niye küfür ediyorsun?
Ama hak ediyorlar öyle diyorsun da bizim Çorumlular kesin Çorumlular yazmıştır.
Öyle dolgun diyor amına koyayım diyor.
Ayhan gibi,
AMK diyor amına koyayım demiyor ki.
İlhan gibi.
Abi.
Hak ediyorlar, hak ediyorlar. Bazen hak ediyorlar ya.
Tabii canım. Sanki satın mı alıyorsun yani dolgun? Sanki bana çölmenin altın mı dolduruyorsun ama?
Ama oğlu diyorsun iyi.
He.
Yusuf daha boş amına.
Yusuf şeyden çıktı mı Zıttık Usta'nın oradan?
Çıkmış oradan canlı.
Valla ondan iyi çalıştı.
Bura çok otluk ya.
Burayı uzaktan atmak lazım.
Şuraya bir atayım ama. Kalırsa kalır amına diyeyim. Allah Allah. Allah şeye de gitmiyor arkadaş.
Şeyden uzaklaşma Arif.
Sabıkan mı?
Sazlıkta ne?
Aha.
Hiç önemli değil. Tek ot topluyor ama bir tane de yakaladı mıydı değil mi köylüm? Adam bacağı gibi durna yakalarız.
Bunlar harekete geçti herhalde. Kurbana nasıl bağırıyor amına koyayım.
Aynen. Kurbağalar.
Arif önünde çok büyük bir ot var.
Motorun arkayı kaldır Arif.
Gel. Sen amına koyayım ya.
Motoru şey de Arif.
Arif motoru kaldır istersen.
He, kaldır motoru.
Tahta yok ha?
Yok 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 yok.
Odun ne yok değil mi?
Yok yok.
Ot, sırf ot. Anam buradan bir yakalasak var ya. Dinozor gibi balık yakalarak buradan. Bak şimdi bak bak bak.
He. <laughs>
Kürekleyecek.
Ben o zaman kürekleyin.
Buraya ne olmuş? Lan.
Tamam.
Şey mi çıkmış Arif?
He.
Dikildi mi de motorun tabanına zarar vermez değil mi?
Ben çarpmadım ki oğlum.
Ne mi çıkmış?
Ben de çıkmıştım. Mesela abi şöyle tutun da. Baba çekeyim mi? Baba.
Ha?
Çekeyim mi ben?
Yok yok.
Baba yeter.
Tamam mıyız?
Tamam.
He?
Tamam. Biraz uzaktan ateş çekek buraya ya. Burası çok otluk. Ha, gene otluk var ama.
Tamam çıkak şuradan o zaman da. Kaldırma oturuyor.
Öyle yaparsan geri gider baba.
Ya oradan git. Tam da turnanın olacağı ot var amına.
He.
Geriye çekilek.
Baba. Ot kalmadı yeter.
Kalmadı mı?
Yok.
Çalıştırdın mı?
He.